Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde dünyanın en uzun forvetiyle oynayacağız. Rakibimiz Somalia Abdül Ahman 1390 Benfica geldi arkadaşlar. Yabancı bir rakip olabilir. Jan Koller arkadaşlar, dünyanın en uzun forvetlerinden birisi. 2 metre 2 santim boyu var arkadaşlar. Rummenigge de ilk defa oynayacak bu maçta. Güzel bir ikili olurlar diye umuyorum. Aslında iyi bir ikili olurlar mı bilmiyorum. Çünkü Koller koşma özürlü arkadaşlar. Yani boyundan dolayı iyi koşamıyor. Of of of, rakibin kadroya bak. Yok Cruyff. Mbappe, 101'lik Mbappe. Patrick Vieira, müthiş bir kadro. Güzel çekişmeli bir maç olacak arkadaşlar. Rummenigge'yi ben beğeniyorum abi. Yani forvetteki bütün özellikler var. Bir de ekstra özellikleri de var. Şutları mükemmel. Çabuk bir oyuncu, hızlı bir oyuncu. Dribbling de var. Duran top, her şey var ya. Komple bir oyuncu. Bakalım ikisi neler yapacak. İyi şeyler bekliyorum. İyi şeyler bekliyorum ikisinden de. Hadi bakalım arkadaşlar. 1300 olduk. Yine düştük 1300'den ya. <laughs> 1300 oluyorum, geri hemen düşüyorum. Öyle maçlar kaybediyorum ki inanamıyorum ya. Gerçekten şaka gibi maçlar kaybediyorum. Ama inanılmaz maçlar da kazanıyoruz. Aldık mı? Alamadık. Abi oyuncular topu kontrol edemiyor lan. Öyle bir sıkıntı var. Yani Beckham özellikle. Ayağına çarpıp gidiyor top. Neymar. Neymar faul. O hareketi yaparsam faul olur abi. Rabona'yı yaptık yine. Bu arada Rabona'yla da vurdum. Bundan önceki maçta Rabona'yla gol atıyordum az da. Ama girmedi. Koller offside olma ihtimali var mı? Bak bak çarpıyor. Normalde böyle olmuyordu ya. Oyunculara çarpıp duruyor top. İşte bu, süper arkadaşlar. Ama pas berbat. Özellikle paslarda çok kötüyüz. Son maçlarda. Helal olsun, savunmaya bak ya. Mükemmel bir savunma. Helal olsun ya. Şun mükemmel bir savunma ya. Şuna bak bak. Patrick Vieira nereden geliyor? Tutan yok, bir şey yok. Böyle savunma mı olur? Yeni yediğimiz gole bak ya.
Bravo. Aa, oradan golümüz var da çok var hatta ama tam kaleyi şey yapamadık ya, köşeye vuramadık. Mbappe. Mbappe uzaktan denedi. Yani gol olmayacağını biliyordu rakip. Ama denemek istedi. Savunma yine mala bağladı arkadaşlar. Yine hatta bütün oyuncular öyle ya. Koller. Ah be. Rummenigge. Oha, Patrick Vieira'nın pasa bak. Gel bakalım. Of, çok güzel geçtik vallahi.
Bad, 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 bad boy.
Beckham!
Et toutes tes copines sont des bad, bad girls.
Müthiş hareketler Neymar.
On s'en fout.
Yine yaptı yapacağını var ya Neymar. Çok güzel gol oldu. Çalışılmış bir gol. Üf. Harika ya. Yani golün başlangıcı süper. Koşsan Rummenigge ya. Rummenigge orada var ya, savunma arkasına koşsaydı var ya, güzel bir pozisyon yakalardık arkadaşlar. Neymar'ı kullanıyoruz ya işte. Yani kullanıyoruz abi. Hadi bakalım. İkinci gol gelecek gibi. Koller koşar mı? Koş Koller. <laughs> Abi dönmüyor bile adam. Döndüremedik, taça gitti. De Bruyne. Of. Hayır. Ya abi savunma bitik ya. Vallahi savunma bitik ya. Puyol, Maldini. Ya kimse iyi oynamıyor. Orta sahalar bitik. Ya iki tane yediğimiz gol de gerçekten büyük hatalar zinciri yani. Hadi be. Oraya kadar getirmişsin, bir zahmet atıver yani onu da. Abi toplu oynuyoruz. Yani rakibe göre iyi oynuyoruz. Yani rakibin de pozisyonları oluyor. Jan Koller olmasa belki bu maçı alırdım da. Bu şekilde alabilir miyiz? Zor.
Bak ayağına çarpıp gidiyor abi. Kontrol edemiyoruz topu. Ne oldu orada? Maldini'ye faul. Değil mi? Maldini'ye faul yapıldı orada. Yani Koller çok ağır bir futbolcu. Duran toplarda iş görüyor. Onun haricinde çok fazla göremezsiniz işe yaramıyor. Oo, Messi yine bir bilek hareketi. Yani bilek hareketi derken. Hadi bakalım. Buradan içeriye doğru koşarız.
Bad, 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 bad boy.
Messi!
Et toutes tes copines sont des bad, bad girls.
Messi, Messi, Messi!
On s'en fout.
Paris Saint-Germain'in oyuncusu attı. 2-2. Messi. Bunu yapıyorum ya. Serbest vuruş taktiğinde bunu çok yapıyorum. Genelde gol oluyor bu pozisyonlar zaten. Abi kolleri çıkartasım var ya. Bravo, Beckham güzel. Bu maç Beckham biraz hareketli. İleriye gidiyor. Hadi abi Rummenigge düşmeyeydin iyiydi be. Düşmeyeydin iyiydi be. Puyol bu maç pek Maldini ile Puyol hiç hoşuma gitmedi bu maç. Abi orada faul yok mu? Faul yok mu? Var mı yok mu? Ah be, mahvettik, hata mahvettik orada. Ama başlayacağım hakem. Ya abi çok saçma bak. Bu oyun harbi çok saçma ya. İki tane faulümüzü vermedi. Ben daha ne diyeyim yani? Ben ne diyeyim abi? İki tane faulümüzü vermedi. Ya bu nasıl faul olmuyor ki? Bırak ya. Abi oyunda çok büyük hatalar var ya. Faul olmayan şeye faul diyor. Var ya, yenilmemiz için elinden geleni yapıyor ya. Böyle bir şey yok yani. Sinirleniyorsun ya ister istemez. Messi'yi çıkarttım, Ronaldo'yu aldım. Yok böyle bir şey yok abi yani. Cidden yok ya. Hadi orada faul vermedim. Patrick Vieira'ya vermedi faulü. Tamam. Tamam hadi orada vermedim faul. Ya kardeşim Puyol ya %100 faul yani. %100 ya. Adam geçmiş düşürmüşsün adamı, faul yani.
Bu kadar saçmalık olmaz yani. Oyun saçmalık dolu abi. Cidden öyle bir şey yok ya. Şimdi buna faul verir ha. Topa müdahale yaptık, faul verir. Ya bütün heves gidiyor abi. Böyle saçma sapan şeyler oluyor, hareketler oluyor. Hatalar oluyor. Durduk yere gol yiyorsun yani. Böyle bir şey var mı? Durduk yere gol yiyorsun. Hakem hataları da büyük yani. Bu oyunda momentumu geçtim, hileyi geçtim. Hakem hataları da berbat yani. Bariz faul yani, faul. Hani görüyorsun abi, faul yani. %100 faul. Adamla oyun şeyi bırakmadınız ya. Allah'ım. Allah'ım nasıl geçiremiyor? Bir saat dön pas at. Bir saat dön pas at. Vallahi yapacak bir şey yok. Yenildik. Çok fazla pozisyona giremedik belki ama rakip de giremedi şimdi. <laughs> Ya rakibin attığı goller zaten gördünüz yani. İnanılmaz basit goller. Yapacak bir şey yok abi. Yani iyi olan kazanamıyor. Bu oyunda iyi olan kazanamıyor kardeşim. Yani iyi olan kazansın diye bir söz var ama iyi olan kazanmıyor bu şeyde, oyunda. Kötü olan kazanıyor. Bir de hakem ya yaptığı harekete bak ya. %1 milyon faul yani. Puyol'a yapılan %1 milyon faul. Adam geliyor, devam ettiriyor, golü yiyoruz ya. Belki o pozisyonda faul verse biz gol atacağız, bir şey olacak. Gol yiyoruz abi. Böyle saçma sapan bir şey olamaz yani. İsyan ettiriyorlar adamı. Neyse arkadaşlar, güzel bir maçtı. Yani ilk attığımız gol efsaneydi. Problem yok. Önemli değil arkadaşlar. Yenildik olabilir. Yani bu oyunda yeniliyorsun, kazanıyorsun falan vesaire. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanız, bir de like atmanız. Yorum da atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
New whip, black on black, run the K's up. Stars in the ceiling matching my freezer.